Vallahu Teala mütekellimun minel ezeli ilel ebedi amirun nahin muhbirun. Ömer Nesefi akaidimizin, Ehl-i Sünnet imamımız Ömer Nesefi Hazretleri'nin itikat kitabımızın metnidir yani. Allahu Teala konuşan bir zat. Yani kelam sıfatı var, konuşma sıfatı var Allah Teala. Ama nasıl bir konuşma? Benim gibi, senin gibi harfle değil, sesle değil. Çünkü böyle olduğu zaman ne oluyor? Bir harften sonra öbür harf geliyor. Bir sesten sonra öbür ses geliyor. Sonralıklar var. Halbuki Allah Teala'nın ilmin, ezeli ilminde her şey açık. Bir anda belli. Onun da başı yok, başlangıcı yok. Onun için ezelden konuşuyor, ebede kadar. Ebed ne demek? Sonsuz. Cennet sonsuz. Cehennem sonsuz. Hep devam edecek yani. Cennet ehli, cehennem ehlinin sonu yok, devam edecek. E Mevla'nın da kelamları devam edecek. Ama Mevla o kelamları ta ezelden buyurdu yani. Kelam sıfatı ezelden ebede devam ediyor. E sen bunu anlayabilir misin? Anlayamazsın. Niçin anlatıyorsun diyorsun bana şimdi ama şimdi niye anlayamayız? Bizde dakika var, saat var. Ben buraya çıktım şimdi. İnşallah uzatmam dedim, bir saat konuşayım dedim şimdi. Benim, benim işime belli olmaz ama dakikalar geçiyor şimdi burada. Allah Teala üzerine zaman geçer mi? Geçmez. Milyar sene, katır trilyar sene. Allah Teala'nın bu zamanla alakası var mı? Yok. Zaman dışı, mekan dışı. O zaman Mevla'nın sıfatlarını kendi sıfatlarımıza benzetemeyiz. Zatına hiçbir zat benzemez, sıfatlarına hiçbir sıfat benzemez. Leyse kemisli şey, misli yok.